Bugün o Kerem'in işi bitecek. Çocuklar siz burada kalın. Etrafı kollayın, kimse gelmesin. Bu iş Kerem'le benim aramda. Kerem'in işini ben bitireceğim. Kerem bana ihanetinin bedelini ödeyecek. O Kerem'i çok kötü yapacağım. Çok. Hı? Olamaz Kerem kardeşim. Ne oldu sana? Kim yaptı bunu sana? Olamaz kardeşim, Kerem'e kıymışlar, öldürmüşler onu. Sana her ne kadar kızgın olsam da sen benim kardeşimdin, kardeşim. Hayır olamaz canım kardeşim Kerem'im, öldürmüşler onu. Hayır. Biricik kardeşim benim, sana söz veriyorum, senin kanın asla yerde kalmayacak. Bunu yapanı bulacağım, bunu yapanı bulacağım. Ve bedelini çok ağır ödeteceğim ona. Kanın asla ama asla yerde kalmayacak. Çocuklar toplanın, operasyon var. Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şehrimizde çok kötü bir olay gerçekleşti. Benim biricik kardeşim Kerem Komiser'i birisi öldürdü. Buradaki şüphelilerden biri benim kardeşim Kerem Komiser'in canına kıydı. Kerem'le son zamanlarda anlaşmazlıklarımız olmuştu ama o yine de benim kardeşimdi. Şimdi sizinle birlikte onu öldürmüş olabilecek kişileri buraya getirdik. Tek tek sorgulayacağız arkadaşlar ve kardeşimin katilini bulacağız. Bu şüphelilerden suçlu olduklarını düşündüklerimizi çukurumuzun dibine göndereceğiz. Çukurumuzun dibinde ise bu korkunç kurt adam var. Ne kadar korkunç, şuna bakın. Kendisinin karnı da çok aç arkadaşlar, şu dişlere bakın. Suçlu olduğunu düşündüğümüz kişileri bu çukurun dibine göndereceğiz. O da bu dişleriyle yiyecek onları arkadaşlar. Şimdi siz de hazırsanız tek tek bir şüphelilerimizi tanıyalım. Evet bakalım, burada Ali var. Ali zengin oldu, evlendi biliyorsunuz. Bahar'la evlendi. Burada ise Noel Baba var ama Noel Baba polis kılığında, elinde silah falan var. Evet devam edelim arkadaşlar. Burada ise kötü mafya var. Bu şehrin mafyası artık benim. O yüzden bu çok mafya sayılmaz. Burada ise babam var. Evet devam edelim. Diğer şüphelimiz korkunç palyaço. Şu saçlara bakın arkadaşlar. Maskeye bakın, ne kadar korkutucu değil mi? Evet burada ise mutant üvey baba Ömer var. Devam edelim. Burada şehrimizin sevilen isimlerinden zengin. Burada ise kardeşi fakir var. Bunların hepsi şüpheli arkadaşlar. Herhangi biri öldürmüş olabilir kardeşim Kerem'i. Burada ise kaslı Arda var. Arda'nın vücuduna bakın, ne kadar kaslı arkadaşlar. Burada ise Gülyabani var. Gülyabani çok korkunç. Şu sopaya bakın, şu kanlara bakın. Evet son iki şüphelimiz ise Sonic'in sevgilisi Amy ve Grimace. Arkadaşlar sizce Mafya Kemal kardeşi Kerem Komiser'in katilini bulabilecek mi? Onun katilini bulmasına yardımcı olmak için lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin arkadaşlar. Bu arada siz kimden şüpheleniyorsunuz? Sizce Kerem Komiser'i kim öldürmüş olabilir? Lütfen tahminlerinizi yorumlarda yazın. Doğru bilen bir kişinin yorumunu sabitleyeceğim. Bütün yorumlara da kalp atacağım.
Evet arkadaşlar, buradaki şüphelilerden biri kardeşim Kerem komiseri öldürdü. Şimdi sizinle birlikte kardeşimin katilini bulacağız. Hadi sorgumuza başlayalım. Şöyle Ali'den başlayalım bakalım. Ali, Kerem komiserle sürekli atışıyordunuz. Yoksa kardeşimi sen mi öldürdün he? Öldürmediysen neredeydin, ne yapıyordun?
Kemal abi ben öldürmedim ya. Ben sevgilim Bahar'la sinemadaydım. Hatta sinema salonunda kavga çıktı yani. Ben telefonla konuştum. Herkes bana kızdı, kavga çıktı. Bir güzel dövdüm hepsini ya. Telefonum çalıyordu, açmak zorunda kaldım. Ne yapayım yani, değil mi?
Ulan Ali, sen ne kadar terbiyesiz birisin. Toplumun kurallarına niye uymuyorsun ha? Sinemada telefonla konuşulur mu? İnsanlar rahatsız edilir mi? Yok yok, seni çukurun dibine göndereceğim Ali. Hadi yallah, kurt adam yesin seni. Allah'ım ya Rabbim ya. Sıradaki şüphelimiz ise bu polis kılığındaki Noel Baba. Sen niye polis kılığına girdin Noel Baba? Kaş gideli de çok oldu. Yılbaşı da bitti yani. Şehirde ne işin var senin? Bir de polis üniforması giymişsin, eline çakma bir silah almışsın. Yoksa kardeşim Kerem'i öldürüp onun yerine geçmeyi mi planlıyordun he?
Ho ho ho, hayır. Ben insanlara polis taklidi yapıyorum, polis. Onlardan para istiyorum. Onlar da veriyor polis sanıp. Ha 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 ha. Vermezlerse eğer hapse atacağımı söylüyorum onları. Ha ha ha.
Seni aşağılık herif, demek insanları kandırıyorsun sen. O zaman seni de çukurun dibine gönderiyoruz. Hadi bakalım, kurt adamın ikinci yemeğisin. Evet, sıradaki şüphelimiz kötü mafya. Lan kötü mafya, bana bak. Yoksa kardeşim Kerem'i öldürüp suçu benim üstüme yıkıp tek mafya sen mi olmak istiyordun he?
Ulan harbiden bu daha mantıklıymış lan, keşke böyle yapsaymışım. Ben direkt seni öldürmeyi düşünüyordum yani. Öldürecektim seni de öldüremedim. Ama evet dediğin gibi keşke Kerem'i ben öldürüp suçu senin üstüne atsaydım. Şehirdeki tek mafya yine ben olurdum.
Bu şehrin mafyası artık benim lan, benim. Beni hiçbir şey yapamazsın bana. Beni öldüremezsin kötü mafya. Ama ben seni bu kurt adama yem ederim. Hadi bakalım yallah. Evet, sıradaki şüphelimiz ise babam. Ya babacım, senin burada ne işin var? Kendi oğlunu da öldürmüş olamazsın yani, olamazsın.
Kemal evladım, tabii ki ben öldürmedim, tabii ki. Ben Cuma'ya gidiyordum, Cuma'ya namaz kılacaktım. Kendi oğlumu neden öldüreyim, neden?
Babacım iyi de bugün salı yani, salı günü cumaya mı gidilir? Yalan mı söylüyorsun yoksa, yalan mı söylüyorsun bana?
Oğlum ne bileyim, yaşlandıkça günleri artık unutuyorum, unutuyorum.
Tamam babacım tamam, Kerem'i sen öldürmüş olamazsın zaten. Sen iyi birisin, bir de kendi oğlunu niye öldüreceksin? Sen gidebilirsin, gitmene izin veriyorum. Ben de sıradaki şüphelime geçeyim. Mutant üvey baba Ömer. Ömer söyle bakalım, zamanında Kerem seni yakaladığı için intikam almak için öldürdün mü yoksa benim kardeşimi he?
Hayır Kemal, ben öldürmedim. Ben o sıra fakirle Miray'ın arasını bozmaya çalışıyordum. Evet. Ben hala Miray'a aşığım. Miray'la fakirin arasını bozup Miray'la Evlenecektim.
Ulan aşağılık herif, yuva yıkanın yuvası olur mu lan? He? Niye ayırmaya çalışıyorsun sevenleri? Seni de kurt adama yem edeceğim. Hadi bakalım yallah çukurun dibine. Hasta herif ya. Evet, sıradaki şüphelimiz ise bu korkunç palyaço. Lan korkunç palyaço, yoksa Kerem seni hapse atacaktı. Sen de o yüzden onu öldürdün mü? Söyle bakalım.
Hayır, ben çocukları korkutup onları kaçırıyordum. Çocukları korkutmaya, onları kaçırmaya bayılıyorum. Hatta geçen korkudan bir çocuğu öldürdüm. Korkudan öldü. <laughs>
Ne, sen şehrimizdeki çocuklara kötülük mü yapıyorsun? Onları korkudan öldürtüyor musun? Bakalım kurt adam sana neler yapacak o zaman. Hadi yallah çukurun dibine şerefsiz ya. Evet arkadaşlar, sıradaki şüphelimiz ise zengin. Zengin çok sinirli bakıyor. Hayırdır zengin, niye bu kadar sinirlisin? Ne oldu?
Sorma Kemal ya, sorma. Birisi yeni aldığım arabanın üstüne kakasını yapmış. Aldım elime sopayı, çıktım. Öldüreceğim onu ya. Kim yaptıysa öldüreceğim. Ulan o kadar para biriktirdim, araba aldım, adam üstüne kakasını yapmış. Kim yaptı bir bulayım var ya, bir elime geçireyim.
Vay, geçmiş olsun. Ben de araba alsam biri üstüne kakasını yapsa çok sinirlenirdim. Ama onu öldürme, tamam mı? Öldürmek kötü bir şey. Cezasını verirsin, döversin.
Tamam tamam, sinirle söylüyorum zaten. Öldürmem tabii ki.
İyi tamam, ama güzelce bacaklarını kollarını kır, akıllansın. Öyle milletin arabasına kakasını yapmasın. Sen de gidebilirsin zengin. Ben de sıradaki şüphelime geçeyim, yani fakire. Fakir, söyle bakalım neredeydin, ne yapıyordun?
Kemal kardeşim, yemin ederim ben öldürmedim Kerem'i. Ben Kerem'i çok seviyorum, neden öldüreyim? Vallahi ben öldürmedim, vallahi.
Ama çok telaşlı bakıyorsun yani fakir, neden böyle endişelisin he?
Anlatamam Kemal, anlatamam. Ama peşimde beni öldürmek isteyen sopalı bir manyak vardı.
Ne, sopalı bir manyak mı? Demin zengin sopayla birini kovaladığını, öldüreceğini söylüyor. Lan yoksa?
Evet Kemal ya, zenginin arabasının üstüne gagamı yaptım. Ne yapayım kardeşim, altıma mı yapsaydım, altıma mı? Evet, daha çok yolum vardı. Ben de zenginin arabasının üstüne yaptım.
Ulan fakir, ulan fakir, ulan ne adamsın ya. Neyse tamam, gitmene izin vereceğim. Ama sakın zengine yakalanayım deme. Çok sinirli, vallahi çok kötü yapar seni. Sen zaten cezanı çekeceksin. Zengin seni bir yakalasın çok kötü olacak. Sen git hadi. Ben de sıradaki şüphelim Kaslı Arda'ya geçeyim. Lan Arda bana bak, neredeydin, ne yapıyordun? Kardeşimin katili sen misin yoksa?
Ya yok Kemal abi, neden öldüreyim ben Kerem komiseri, ben yapmadım.
Kim yaptı o zaman, kim yaptı? Sen neredeydin ha? Neredeydin, ne yapıyordun? Söyle o zaman.
Kemal abi nerede olacağım yani, spor salonundaydım, şu vücuduma baksana, ben sürekli spor salonundayım yani. Spor salonunda kas yapıyorum. En büyük kanıtım da bak vücudum yani, spor yapmasam vücudum bu kadar kaslı olabilir mi he?
Vallahi ben yapmadım.
Arkadaşlar ne diyorsunuz, bu Arda'ya güvenelim mi? Bence yani doğruyu söylüyor. Şu vücuda bakın, spor salonunda olmasa yapamaz bu vücudu. Ben galiba Arda'nın gitmesine izin vereceğim. Lütfen yorumlarda yazın, izin vereyim mi? Arda, herkes masum olduğunu söylemiş yorumlarda, o yüzden gidebilirsin kardeşim. Ben de sıradaki şüphelim Gülyabani'ye geçeyim. Lan Gülyabani, yoksa bu kanlar Kerem'in kanı mı? Kardeşim Kerem'in kanı mı? Onun canına sen mi kıydın yoksa?
Ha, evet, Kerem'in kanı, ben öldürdüm onu. Yalvardı bana, beni öldürme dedi ama öldürdüm. <laughs> Bu şehirdeki herkesi öldüreceğim, herkesi.
Hı, seni aşağılık herif. Demek kardeşimin katili sensin. Demek şehirdeki herkesi öldürmeyi planlıyorsun. Ama çok beklersin Gülyabani, defol, kurt adam seni yesin de gör gününü. Evet arkadaşlar, sorgumuz bitti. Sayenizde kardeşim Kerem'in katilini bulduk. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu diğer iki şüphelimizi de yollayabiliriz. Evlerine gidebilirler. Evet arkadaşlar, gerçekten çok teşekkür ederim. Siz olmasanız kardeşim Kerem'in katilini hayatta bulamazdım. Bu tarz videoların devamı için lütfen bu videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar.